Nereye gidiyorsun hocam diyorsun değil mi? Evet, şimdi göreceksiniz nereye gittiğimizi. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin üzüm yediği, Addas'ın ona ikram ettiği üzümü yediği yer, üzüm bahçesi. Lakin şöyle bir gariplik yapmışlar. Onu da söyleyeyim. Daha önce gelenler bilir. Yeni gelecekler de şaşırmasın. Daha önceden gelip de şimdi gelemeyen, yani yeni gelenler şaşırmasın. Daha önceden biz bakın şu duvarın gri tarafı var ya, bakın şöyle. O yoktu. Hemen o duvarın dibinden buraya böyle bakabiliyorduk. Ama ne yapmışlar? Oraya bakın duvar örmüşler. Bir insan boyundan yüksekte. İnsanlar o duvarın şurasından bakamıyor şöyle. İlla ki buraya çıkmak zorunda. Bu bahçeyi görmek için. Nesi var derseniz sıkıntı. Sıkıntı şu: buraya çıkmak 5 riyal, yani 45 TL falan. Yani peygamber hatırasını bu şekilde paraya dönüştürme çabası açıkçası çok büyük bir düşüklük. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli dostlar, nasılsınız? İnşallah Teala iyisinizdir. Hep beraber Arabistan'ı baştan sona dolaşmaya devam ediyoruz. Taif şehrindeyiz. Taif şehrinde sizlere göstereceğim ilk yerlerden bir tanesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a üzüm ikram edilen Addas Bahçesi diye bilinen yer. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Taif'te taşlandıktan sonra durup dinlendiği nokta çok farklı bir yer. Gerçekten Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hayatında en çok hüzünlendiği yerlerden bir tanesi. Hadi şimdi hep beraber Taif'e gelmişken Addas Bahçesi diye bilinen bu bahçeyi sizlere gösterip tanıtmaya çalışayım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir aylıkken gelip 4,5 yaşına kadar kaldığı Beni Sa'd yurdundayız. Halime annemizin bahçesini görüyorsunuz. Hemen şu üst tarafta ablaların olduğu yerde ise Halime validemizin evinin olduğu yerdi. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yediği, içtiği, uyuduğu, ilk adımlarını attığı, emeklediği, ilk anne baba sözlerini söylediği yer çok güzel bir mekandı. Şimdi ise buradan Taif'e doğru gidiyoruz. Buradan Taif 79 kilometre. Orada da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzüm yediği, yaralı olarak Addas Bahçesi diye bilinen üzüm bahçesine götüreceğim sizleri. Oraya doğru gidiyoruz. Allah Resulü Aleyhisselam'ın o hatırasını da sizlere gösterip anlatmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Subhanellezî sahhara lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu muqrinin ve inna ila rabbina lemunqalibun. Allahu Ekber.
An itibariyle güzelim Taif şehrine giriş yaptık. Şimdi Addas Mescidi'nin olduğu yere yaklaşık 7 kilometre bir mesafemiz var. Taif'in içinden geçerek önce orayla başlayacağız. Sonra Taif'te birçok yeri ben size gezdireceğim. Arabistan'da sevmediğim şeylerden bir tanesi kırmızı ışıklar çok uzun yanıyor ya. Denizli'deki gibi. Herhalde bir 3-4 dakika yanıyordur. Evet. Arabistan trafiği için birkaç kelam edeyim. Arabistan trafiğinde pek bir intizam, ihtiram yok. Bir. İkincisi kornayı çok seviyorlar. Her şeye korna basıyorlar. Üçüncüsü motor kullanan arkadaşlar veya arabasıyla buraya gelecek abilere şunu hatırlatayım. Burada pek hani şerit takibi yok. Haberiniz olsun. Addas Mescidi'nin olduğu yere çok az kaldı. Normalde geride motoru bırakıp yürümemiz gerekiyor biraz ama ben öyle yapmayacağım. Yolu bildiğim için yakınına kadar gideceğim. Vay be. Yıllarca ben buraya var ya kafile getirdim. Hep böyle umreci kardeşlerimizle geldik. <laughs> Şimdi motosikletle gelince biraz garip oluyor. Nereye gidiyorsun hocam diyorsun değil mi? Evet, şimdi göreceksiniz nereye gittiğimizi. Selamun aleyküm. Benimle Umre'ye gelen kardeşler buraları yürürken, buraları yürüyerek gezerken hatırlamıştır. Evet, mescidin olduğu yere geldik. Şimdi evet, buraya bırakayım. Çünkü üzüm yediği yer hemen şu yan tarafta. Burası da o Addas adına yapılan mescit. Evet, buraya bırakalım ya. İnşallah bir şey olmaz. Yani bir şey olacağından değil de kimseye engel olmayalım. Yok, olmayız herhalde.
Selamun aleyküm. Abi beni hatırlıyor. Çok geldiğimizden dolayı. Evet. Şimdi hadi dolaşmaya başlayalım. Şu karşı yoldan geldik. Motosikletimiz Hamse'yi park ettik. Şimdi ben size yavaş yavaş burayı tanıtayım. Hemen karşı caminin girişinin önünde böyle incir var. Hunnap var. Mango var. Üzüm var. Böyle. Buraya özel meyveler var. Şimdi gelin biz camiye girelim. Caminin girişi buradan. Hemen bakın kapının sağından bir yol gidiyor. İleride işte Peygamber Aleyhisselam'ın üzüm yediği yer. Önce camiyi bir gezdireyim size. Bu arka tarafta bir şey yok. Mescid-i Addas. Bakın zaten yazıyor da. Mescid-i Addas diye. Mescit bu. Mescit çok tarihi bir mescit değil. Yani bu tarihi değil. Daha öncesinden varmış. Küçük bir mescit varmış burada. Ama tabii mahalleli de kullanacağı için o küçük mescidi yıkmışlar. Onun yerine bu mescidi yapmışlar. Bir mahalle mescidi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme iftah li ebvâbe rahmetik. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Evet, Mescidi Addas burası. Küçük bir mescit. Evet, genel itibariyle hep böyle kafilelerimizle geliyoruz. Burada namaz kılıyorduk. O hatıranın olduğu yerde. Mescit bu kadardı. Şimdi gelin hadi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzüm yediği yere gidelim. Evet, bu taraftan gidiyoruz. Şöyle ayakkabımızı giyelim. Allah. Evet. Zamanında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin de geçtiği yollar. Şunu niye böyle örmüşler anlamadım. Önceden bakın şu yoktu. Sadece şu duvar vardı. Bahçe hemen duvarın arkasında. Bakın. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin üzüm yediği, Addas'ın ona ikram ettiği üzümü yediği yer, üzüm bahçesi. Şuraya bir teras gibi bir şey yapmışlar. Bir bakalım. Önceden bu yoktu. Yani bu yeni yapılmış. 2 ay öncesi geldiğimizde yoktu.
Buradan düz devam ederseniz ana caddeye çıkıyorsunuz. Evet, buradan terasa çıkılıyor. Demek ki teras yapmışlar. Orayı insanlar yüksekten görsün diye. Burayı da yeni yaptılar. Önceden burası da yoktu. Şuraları büyük ihtimalle dükkan için yapmışlar. Böyle alışveriş yapsınlar diye. Evet, insanlar fotoğraf çektirtiyor. Yani burada özel bir şey yok bu bölümde. Sadece buraya gelen insanlar efendim herhalde alışveriş yapsın diye yapmışlar. Çünkü göz göz böyle alışveriş yerleri yapıldıysa şurası da büyük ihtimalle çay ocağı gibi bir yer olacaktır. İleride gene daha olmamış. Evet. Eski dönem evlerine benzetmişler. Kerpiçten yapılmış. Neyse, gelin biz şu terasa çıkalım. Terasın öbür tarafından asıl bahçenin olduğu yeri görelim. İçilmiyor diye ikaz etmişler. Evet. Şimdi şuraya çıkıyoruz. Şimdi bu terastan bakalım asıl alana. Şimdi az önce gezdiğimiz yer burasıydı. Bakın şöyle. Addas Mescidi şu gösterdiğim mescit. Biz de şu aradan geldik. Normalde şu yoldan geliniyor ama ben Taif'in öbür tarafından giriş yaptığım için böyle geldim. Evet, bakın burası Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzüm yediği bahçe, Addas'ın bahçesi. Aslında Addas'ın değil ama Addas'ın kölelik yaptığı bahçe. Şimdi burayı göstereyim. Sonra teferruatlıca malumat vereceğim zaten. Burası bakın şöyle komple zaten bir ekim alanı.
Lakin şöyle bir gariplik yapmışlar. Onu da söyleyeyim. Daha önce gelenler bilir. Yeni gelecekler de şaşırmasın. Daha önceden gelip de şimdi gelemeyen, yani yeni gelenler şaşırmasın. Daha önceden biz bakın şu duvarın gri tarafı var ya, bakın şöyle. O yoktu. Hemen o duvarın dibinden buraya böyle bakabiliyorduk. Ama ne yapmışlar? Oraya bakın duvar örmüşler. Bir insan boyundan yüksekte. İnsanlar o duvarın şurasından bakamıyor şöyle. İlla ki buraya çıkmak zorunda. Bu bahçeyi görmek için. Nesi var derseniz sıkıntı. Sıkıntı şu, buraya çıkmak 5 riyal, yani 45 TL falan. Yani peygamber hatırasını bu şekilde paraya dönüştürme çabası açıkçası çok büyük bir düşüklük. Bakın şurayı kapatıyorlar ki insanlar bakmasın diye. Çünkü orayı kapatmasalar insanlar oradan bakar. Boşuna niye buraya 5 riyal 45 TL para versin? Ama illa buradan bakacaksınız, orayı örmemiz lazım <laughs> demişler. Örmüşler ki insanları buraya mecbur etmek için. Açıkçası bayağı böyle şeylik, yani düşüklük. Peki sen verdin mi derseniz ben vermedim kardeşler. Vermedim. Nasıl çıktın dersen adamla biraz böyle münakaşa yaptık. Dedim babanın yerin burası senin ya. Diyor ki yani o da şey, hani burası bizim bahçemiz. Bahçen de senin bahçeni kim niye ziyaret etsin normalde? Burasını insanlar peygamber hatırası diye ziyaret ediyor. Senin ne yapalım biz bahçeni? Bir de böyle şey yapmıştı. Bakın az önce gösterdiğim, dolaştırdığım yer. Evet. Burası da böyleydi. Şimdi burayı gördükten sonra ben sizlere Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın Taif macerasını, nasıl taşlandığını, buraya gelip böyle hani o acı hatırayı yaşadığını, Addas isminde birisinin ona üzüm ikram etmesini ve sonunda Müslüman olmasını anlatayım inşallah. Taif'te Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzüm yediği bahçeyi gördük. Şimdi ben sizlere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i Taif'e ne sürükledi, burada neler yaşadı, buradan Mekke'ye nasıl döndü, bu Efendimiz Aleyhisselam'ın Taif'teki yolculuğunu sizlere biraz özetlemek istiyorum. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatındaki en sıkıntılı günlerden bir tanesiydi. Çünkü bir defasında annemiz soruyor. Diyor ki ya Resulallah, seni en çok ne üzdü bu hayatta? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ise Taif'te insanların beni taşlaması buyurdu. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın gerçekten yüreğine dokunmuş bir olaydı. Buradaki nasipsiz insanlar maalesef Efendimiz Aleyhisselam'ı çocuklara taşlattı. Mekke artık Müslümanlar için yaşanmaz bir yer haline gelmişti. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşi, en büyük destekçisi Hatice annemiz göçtü gitti bu dünyadan. Efendimiz Aleyhisselam'a yine en çok destek olanlardan Ebu Talip bu dünyadan göçtü gitti. Müslümanlara sıkıntı çıkartıyorlar, ambargo uyguluyorlar. Artık yaşanmaz bir yer haline gelmişti.
Efendimiz Aleyhisselam da farklı yerlere giderek oralara İslam'ı anlattı. Çünkü birçok insan farklı bölgelerde İslam'ı kabul ederler ise Mekke'de sıkıntı çeken Müslümanları kardeş olarak göreceği için onlara sahip çıkacaklardı. Bu yüzden Efendimiz Aleyhisselam birçok yere İslam anlatmak için gitti. Panayırları dolaştı, fuarları dolaştı. Gelmek istediği yerlerden bir tanesi de Taif'ti. Çünkü Taif'te aslında anne tarafından akrabaları da bulunuyordu. Bundan dolayı Efendimiz Aleyhisselam yanına Hazreti Zeyd radıyallahu anh'ı aldı ve Taif'e geldi. Taif'te gördüğü her insana İslam anlatıyordu. Gel bir olan Allah'a iman et diyordu. Gel Allah'tan başka ilah yoktur, Muhammed onun Resulüdür de kardeşimiz ol diyordu. Bu şekilde Taif'te yaklaşık 10 gün boyunca İslam'ı anlattı. Sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aklına geldi. Burada anne tarafından uzaktan da olsa akrabaları vardı. Abdükulal. Dedi ki onun yanına gideyim. Yani tamam çok yakın akrabamız değil ama belki akrabamızdır diye sahip çıkar. Ve Abdükulal'in evine gitti. Abdükulal tabi Efendimiz Aleyhisselam'ı görünce sevindi. Çünkü daha Efendimiz ona İslam anlatmadı. İzzet ikramda bulundu, yemek hazırlattı. Abdükulal'in 3 tane çocuğu vardı. Abdüyale, Mesud ve Habib. Bunlar Efendimiz Aleyhisselam'ın yanında toplandılar. Beraber oturdular, yemek yediler falan. Efendimiz Aleyhisselam dedi ki ben buraya sana bir şey söylemeye geldim, bir şey anlatmaya geldim. O da dedi ki söyle ey Muhammed dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ona dedi ki gel bir olan Allah'a iman et, putları bırak, benim peygamberliğimi kabul et, ahiretini kurtar. Abdüyala şaşırdı. Dedi ki ne diyorsun sen Muhammed? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tekrar etti. De ki şehadet getir, Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed onun Resulüdür. İmanını kurtar, ahiretini kurtar dedi. Yanında Abdükulal'in çocukları vardı. Mesud kalktı dedi ki Muhammed dedi sallallahu aleyhi ve sellem haşa ve kella. Allah senden başka gönderecek bir peygamber mi bulamadı dedi. Maalesef onun çocukları da Mesud olsun, Abdüyale olsun, Habib olsun Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e hakaret ettiler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Abdükulal'e hani seninle baş başa konuşalım. Öyle deyince çocukları çıktı ama hayır için çıkmadılar. Efendimiz Aleyhisselam Abdükulal'le konuşurken o çocuklar da mahallenin çocuklarını topladı. Dedi ki şimdi bizim evimizden bir adam çıkacak. Ona taş atarsanız size para vereceğiz, şeker vereceğiz diye böyle yani bu bölgenin, Taif'in çocuklarını kışkırttı. Efendimiz Aleyhisselam Abdükulal'e anlatıyor. Diyor ki bak gel iman et, işte gel şöyle, gel böyle, bak ben Allah'ın gönderdiği son peygamberim. İman edersen kurtarırsın falan ama ne yaptıysa Abdükulal iman etmedi ve evinden onu kovdu. Efendimiz Aleyhisselam Hazreti Zeyd'le beraber onun evinden çıktığında Mesut, o Abdükulal'in en küçük çocuğu dedi ki Muhammed dedi bak sana bir sürpriz hazırladık.
Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dışarı çıktığında mahallenin çocukları Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Zeyd radıyallahu anh'ı taşlamaya başladılar. Ve yaklaşık 3 kilometre kadar bırakmadılar peşlerini. Hazreti Zeyd radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselam'ın önüne geçiyor. Yani atılan taşlar ona değil bana isabet etsin diye. O da yaralandı ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da yaralandı. 3 kilometre Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i taşladılar. Artık Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yoruldu, yani yaralandı. Tabii çocuklar da peşini bıraktı ve işte bu bahçeye geldi. O zaman üzüm bahçesi. Bazı kardeşler burayı anlatırken işte Addas'ın üzüm bahçesi diyor. Burası Addas'ın üzüm bahçesi değil. Burası Utbe ve Şeybe diye iki kardeşin üzüm bahçesiydi. Addas onların kölesiydi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buraya geldi. Tabii yaralı, yani Hazreti Zeyd'le beraber çöktüler, oturdular. O zaman bahçenin öbür tarafında olan Utbe bin Rebi'a ve Şeybe bin Rebi'a Efendimiz Aleyhisselam'ı görünce baktı ki yani yaralı, yanındaki kişiyle beraber hani sıkıntıdalar. Addas'a dediler ki ya şu iki tane adam var bak orada oturuyorlar. Git hadi onlara bir tabak üzüm ikram et. Addas köle, tabağı doldurdu üzümü, geldi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına. Ve dedi ki sahiplerim şu üzümü size gönderdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam teşekkür etti. Hazreti Zeyd'le beraber yemeye başladılar. Allah Resulü Aleyhisselam üzümün tanesini aldı. Bismillahirrahmanirrahim dedi, ağzına attı. Öyle olunca Addas çok şaşırdı. Dedi ki ben böyle bir kelamı burada yıllardır yaşarım hiç duymadım. Sen bu kelamı nereden bilirsin dedi. Efendimiz Aleyhisselam da bu Allah'ın kelamıdır. Sen nerelisin dedi. O dedi ki ben Ninovalıyım. Efendimiz öyle deyince desene Yunus kardeşimin memleketindensin. Addas iyice şaşırdı. Dedi ki buradaki insanlar Yunus peygamberi bilmez. Sen nereden biliyorsun? Dedi ki Allah nasıl Yunus'u bir peygamber olarak gönderdiyse beni de bir peygamber olarak gönderdi. Yunus peygamber benim kardeşimdir buyurdu. Addas onu duyunca hemen Efendimiz Aleyhisselam'ın yanında kelime-i şehadet getirerek Müslüman oldu. İşte Addas'ın Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme üzüm ikram ettiği, Efendimiz Aleyhisselam'ın besmelesiyle beraber Addas'ın Müslüman olduğu yer. Addas'ın üzüm bahçesi değil, Utbe ve Şeybe'nin üzüm bahçelerinin olduğu yer. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buradan yolculuğuna devam etti. Addas eskiden Hristiyandı ama bu olaydan sonra artık Müslüman oldu. Aradan zaman geçti. Addas baktı ki sahipleri Utbe bin Rebiya ve Şeybe bin Rebiya Bedir Savaşı'na katılacak. Addas geldi onlara, dedi ki bakın yapmayın. Savaşacağınız insan Allah'ın peygamberidir. Bir peygamberle savaşan iflah olmaz. Gelin vazgeçin bu işten. Ama bu iki kardeş Addas'ı da zorla götürmeye kalktılar.
Dediler ki hayır, biz onu savaşacağız, biz onu öldüreceğiz. Addas'ı da zorla savaşa getirdiler. Ama yarı yolda iki rivayet var. Birincisi Addas itiraz etti. Ben artık bu savaşa katılamam, bir peygamberle savaşamam deyince Utbe bin Rebiya ve Şeybe bin Rebiya, bu iki kardeş onu orada katletti diyorlar. Diğer rivayette ise baktı ki Addas bunlar gerçekten savaşa katılacak, yarı yolda kaçtı ve başka bir yere göçtü diyor tarih kitaplarımız. Evet kıymetli dostlar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzüm yediği bu üzüm bahçesini sizlere gösterip tanıtmaya çalıştım. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yaşadığı bu yolculuğu sizlere bir nebze de olsa özetlemek istedim. Aslında çok uzun mesele olarak anlatabiliriz ama özetlemekte fayda var. Şimdi tabii ki Taif birçok şeyiyle meşhur. Bunlardan bir tanesi gülü, inciri, üzümü, narı. Tabii Efendimiz Aleyhisselam'a üzüm ikram edilen bahçede biz de ne yapmamız lazım? O sünneti işlememiz lazım değil mi? Biz de şimdi bir tabak aldım, bu 10 riyalmiş. Ben de inşallah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzüm yediği yerde bir üzümü, yani Taif'in üzümünü yemek istiyorum. Evet, inşallah beğenmişsinizdir kıymetli dostlar videoyu. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın, olur mu? Kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız kutsal topraklara dair birçok güzel yeri beraber gezeriz. Son olarak bir de yorumlarınızı bekliyorum. Evet, bugünlük benden bu kadar olsun. Taif'ten selamlar olsun. Allah'a emanet olun. Sıra bu üzümü yemekte. Bismillahirrahmanirrahim.